Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen güncellemeyi izliyoruz, inceleyeceğiz ve yeni şeyler satın alacağım. Tabii ki bu sonraki videoda alışım göreceksiniz. Siz de başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle yeni bir özellik gelmiş. Oyuncunun üstüne tıklayınca evine ışınlan deyince evine ışınlanıyorsunuz. Bu ne? Ee, biraz bug var. Neyse, bu okul güncellemesinde Caverna Encantada diye bir şey, yani adminin dediklerine göre Nimda kayıp yani. Bakın erkek kardeşim gördün mü Nimda'yı soruyor. Galiba e, sihirli mağarada olabilir çünkü sihirli mağara, mağara güncellemesiydi sözde. Yeni şeyler gelmiş mi? bir, iki, üç. Gözlerinizi kapatın ve hayır. Ve ama bu tavuk arkadaşımız yine burada. Nedenini bilmiyoruz. Ve burada garip bir iz var. Neden, ne olduğunu bilmiyoruz. Bu tam bir muamma. Bu patizi benim Petex'teki neyse o her şey neyse. Şimdi karışmayan bir şey. Peki ya Nimda ne diyor? Galiba yeni bir hareket var ki böyle duruyor Nimda. Yapalım. Kusura bakmayın bakalım. Bu tetikte olmakta fayda var diyor. Tetikli gizemli yaratık diyor. Bakın yeni çıkartma da açtık. Ve buna da katılın. Gizemli yaratık. Aha. Nimda ile konuşmamız gerektiğini söylüyor. Kesinlikle bu saçma olmuş. Bu güncellemeyi pek beğenmedim. Zaten Cadılar Bayramı güncellemesi ve Kaos'tan önce yapılan bir öyle bir normal bir şeydi. Bakın arkadaşlar, top atıyoruz. Sıkıcı. Bayağı sıkıcı ama yani bazıları için güzel olabilir. Ben pek beğenmedim. Çünkü bir türlü atamıyorum. Aa, attım. Hiçbir şey de vermiyor. Para falan da vermiyor. Para vermemesi çok kötü olmuş. Okula giriyoruz. Bakalım okulda ne var. Bomboş. Bakın önceden daha iyiydi. Yani şimdi hiç kimse yok. Sadece size özel. Ama gerçekten bayağı kötü olmuş. Çünkü burada yani önceki güncellemede, Cadılar güncellemesinde yine vardı. Şimdi dükkana bakalım. Bu ev var ama ben bu saçı beğenmediğim için saçı almayacağım. Ben şu saçı almayı tercih ediyorum. Çok güzel değil ama neyse yani. Bu daha kötü diğerinden. E güzel de yani bana göre değil. Bakın bunu taksam ne düşünürsünüz? Zor.
Çok kötü duruyor bende. Yani bu erkek saçı zaten ama bunu kestirip kullanmaz lazım. Üstü güzel. Etekle gelip eteği hele çok harika. Ayakkabısını söylemeyeceğim bile, yani çok güzel. Yeni sağlık dostlar geldi. Bunların çekilişini yapacağım. Merak etmeyin. İşitme cihazı işime yaramayacak ama alırım. Bu da pek beğenmedim çünkü yani bir güncelleme için yetersiz. Beni beğen şeyi herkes zaten yapıyordu. Gereksiz yani. Bayağı gereksizdi. Bunlar gelmiş yine adminimden falan tek. Ben şunu alacağım. Bu yüzde yüz değişiyor tabi. Bunu alacağım çünkü güzel havaya kaldırıyor insanı. Yine ben kaçırdım. Çok mutsuzum. Bunu alacağım. Şapkası için. Ve ayrıyeten de abi evi gelmiş mi Hello Kitty'nin? Yok. Hello Kitty'nin evi gelseydi alırım şunu. Ve şunu alacağım. Yine hayal kırıklığını aradım. Şunu da istiyordum fakat alabileceğimi pek zannetmiyorum. Çünkü yani kimse alamıyor. Ve bunu bayağı pahalı yapmışlar. iki yüz kırk elmasa değmez. Yani pek gerekli bir şey yok. Yine güncelleme bomboş bir şeydi. Bari insan dışarıya şöyle yani admin biraz şey yapmışsın bak. Yani buraya bunları koymuşsun ama çok gereksiz olmuş. Bayağı gereksiz olmuş. Hiçbir işimize yaramaz. Yani bir de şuraya oturmak istiyorum ben. Yok. Ve şöyle bir emoji gelmiş. Harikaydı yani. Bu gün şey harika fakat P K X D'de daha çok uyarlayabilirlerdi. Pek beğenemedim. Peki ya evin güzelliğine ne demeli? Bir dakika. Şey vardı az önce ya. Ha neyse. Şu kapının açılmasına ne diyelim peki? Siz girince özelden açılıyor. Çok harika bir şey. Yani bence de harika. Evi çok daha büyük yapabilirler ve alt kat, üst kat, üstte yatakhane falan olabilirdi. Hani sonuçta burası yat-, yatılı okul. Keşke güncelleme spoiler'ı yapsaydım olurdu. Bu zaten videoda da şey konuşuyor. Ee, bir büyü okulu burası yine. Ve şu kız, şuradaki kız, şu mouse'u gösteren gökkuşağı saçlı kız. Bakın yani, bu filmin baş karakteri babası doktor, bir yere gitmesi lazım babasının. Tayin falan çıkıyor, bir görevlendirme alıyor. Ve kızı buraya yatılı okula bırakıyor. İşte zaten işler burada başlıyor böyle. Yani ben bu aralar bu güncellemelerde şu ev ta-, şunlar ne diyeyim yaptıkları tarzı evler bayağı sevdim.
Bakın bir de şuralara çıkılabiliyor. Orası ayrı bir güzel. Ee, buradan çıkılmıyormuş neyse. Ama ben bir çıkmayı deneyeyim. Ve bakın harika değil mi? Burada harika diziler çekilir. Şöyle bakın, bakış açısı var ya. Ee, harika bence olmuş. Ben beğendim. Fakat bunun için yeni bir milyon getirip büyük, büyük kitaplarını getirmek gibi. Yani yine gereksiz bir şey bakın. Hiçbir şey değişmemiş dünyada. Bunları keşke şimdilik böyle alabilseydik, böyle okul ya hani. Alamıyoruz, yirmi altı dolar bayağı pahalı. Ama ben şu özelliğe bayıldım. Şu ben birisinin evini bulacağım ya. Bulamıyorum ve yeni araba. En güzel tarafı işte. Neredeyse en güzel tarafı. Bakın. Ya eşya alma şeyi var da bunu e, böyle, böyle kullanabileceğiz. Çünkü harika gözükmüyor mu yani? Cidden harika gözüküyor. Yani ben bu güncellemeyi pek beğenemedim. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çekiliş için biraz bekleyin. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bunu dansı yapmasaydım olmaz.